Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 4 Ekim'e özel kedileri besleyeceğiz. Az önce evimizin önündeki kedilere mama koyduk. Şu an burada fazla kedi yok çünkü hepsi yaş mamaya saldırdı. Bakın burada yaş mama yiyorlar. Bitirmişler tabii. Bu arada bu kedinin ayağı kırılmış. O yüzden ona ayrı olarak yaş mama yediriyoruz. Arka ayağı kırılmış, şişmiş.
Sen şunu.
Pakize'nin yavrusu da yemek istiyor ama ona yediremeyiz. Bu da yeni alıştı insanlara. Daha önce hiç tutulmuyordu. Bunlar da burada oynuyor. Bunlara da biraz yaş mama vermiştik. Burada da mama yiyen bir kedi var yine. Bu arada yeni gelen kediler oldu. Onları söylemeyi unutmuşum. Bu yeni geldi. Bu üç kardeş. Bir de bir kardeşleri daha var. O da nerede? Neyse, bir kardeşleri daha var. İşte dört tane daha yeni kedi geldi. Bir de fark ettiyseniz renkli, kayısı ve lokum yok. Renkli bir gün birden kayboldu. Lokum hastalanmıştı. Ertesi gün kayboldu. Ölmüş olabilir o. Kayısı da bir komşumuzun evinde kalıyor geçici olarak. Sonra tekrar buraya geri dönecek. Şu an 3 tanesi yok yani. Ama yine de kediler arttı. Şöyle bir kedi geldi. Biraz büyümüş bir kedi. O dörtlü geldi. Bir de Pakize'nin yavruları geldi. Onlar da şunlar. Bakın bunun adı da fındık faresi. <laughs> Bu sonradan gelenlerden ve o dört kardeşin en küçüğü.
Hayırdır?
Evet, az önce iki tane kedi bulduk böyle. Başka bir yere geldik. Onları da besledik. Şimdi başka kedilerin yanına gidiyoruz.
Böyle bak. Gel. Gelin. Şöyle biraz uzaklaşalım yesinler.
Şimdi yine farklı bir kedilerin yanına geldik. 3 tane kedi var.
Selam. Dur dur, maskemi takayım, dur gösterme.
Evet, bu arada arkadaşım Öykü de var yanımızda.
Ben bir isyanda bulunacağım ama işte tam o sırada şeyde komedi şeyi kapatacak, kaydı kapatacak.
<laughs>
Nasıl geliyor?
Bu kedi yeni sevdirmeye alıştı, yani insanlara yeni alıştı. Bu da bizim deli hırçın. Bu çok saldırgan bir kedi. Bütün kedilere saldırıyor.
Şimdi örümcek.
Şimdi buraya su koyduk. Şimdi başka bir kedi bölgesine geldik. Kedi bulduk bir tane. Su ve mama koyduk ama yemedi. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Çünkü başka kedi bulamadık.
Aferin bize.
Görüşürüz.